Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım anne keki tarifiyle geldim. Bu tarifi mutlaka birebir uygulamanızı tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel oluyor. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 5 adet yumurtayı çırpma kabına bu şekilde kırıyorum. Yumurtaların taze olmasına ve oda sıcaklığında olmasına lütfen dikkat edin. Bu kekinizin kabarması için çok önemli. Yumurtanın taze ve ılık bir ortamda olması gerçekten kekin kabarmasını çok etkiliyor. Bunu birebir yaşadım. Folluktan yumurtaları aldım. O ılık haliyle hemen kekimi yaptım ve 2-3 katı daha güzel kabardı. Yumurtanın taze olması ve ılık bir ortamda olması gerçekten çok önemliymiş. Bunu anlamış oldum. Yumurtaların üzerine bir çimdik tuz atıyorum. Bu şekilde 1 dakika kadar çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra üzerine 1,5 bardak toz şeker ekliyorum. Bu şekilde çırpmaya devam ediyorum. Videoda 1 bardak eklemiştim. Daha sonra tadına baktım. Ben biraz daha tatlı sevdiğim için 1,5 bardak kullanıyorum. Sizler daha az tatlı olsun isterseniz 1 bardak da yeterli olacaktır. Hemen tuzu ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra 1 bardak şekerimi ekliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden her zamanki gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Yumurtaları şeker ve tuz ile güzelce çırptıktan sonra sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Daha sonra kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Sıvı malzemeleri eklerken sıvı malzemelerinizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eğer soğuk kullanırsanız bu da kekinizin kabarmasını önleyecektir. Hemen 1,5 bardak sütümü ekliyorum. Çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz bu aşamalarda mikser kullanabilirsiniz ama ben el çırpıcısı kullandığım zaman kekim daha güzel kabarıyor. Hatta şu anda çekim yaptığım için çırpıcı kullandım. Normalde çatalla da karıştırıyorum. O şekilde de çok güzel kabarıyor. Çok fazla da aman aman çırpmanıza gerek yok. Mikser kullandığım zaman gerçekten kekim çok fazla kabarmıyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki de sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Kekiniz nasıl güzel kabarıyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz.
Hemen karışıma bir paket vanilyamı da ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra un ekleyeceğim. Unun üzerine de hemen kabartma tozunu ekleyeceğim. O şekilde karıştırmaya devam ediyorum. 2 bardak un ekliyorum. Daha sonra kabartma tozlarını ekliyorum. 2 paket kabartma tozu kullanacağım. Toplamda ben 3,5 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Kıvamı orta koyulukta olması gerekiyor. Eğer cıvık olursa zaten ortasında çökme olacaktır ve kekiniz güzel kabarmayacaktır. Çok fazla da koyu kıvamda olursa bu sefer de ekmek kıvamında bir kek olacaktır. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kek harcımın içerisine 1 bardak un, 2 yemek kaşığı ceviz, 1 çay kaşığı kadar da tarçın ekliyorum. Dilerseniz tarçın ve ceviz eklemeyebilirsiniz. O şekilde sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Hemen 1 çay kaşığı veya yarım çay kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Karıştırdıktan sonra son olarak yarım bardak daha un eklemesi yapıyorum. Kıvamını o şekilde ayarladım. Dediğim gibi unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen bu şekilde hazırladım. Daha sonra tepsimi çok az yağlıyorum. Çok az unluyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kek harcını yuvarlak fırın tepsisine döküyorum. Bu arada fırını önceden açmanızı tavsiye ederim. 5 dakika kadar fırını önceden açarsanız o kendi ısısına geliyor. O şekilde keki koyduğunuz zaman hemen bir anda kabarıveriyor. İlk 20 dakika kadar fırının kapağını açmamanızı tavsiye ediyorum. Eğer açarsanız sönecektir. Eğer kabarmış olsa bile kekiniz sönecektir. Benim fırınımda kek toplamda yarım saatte pişiyor. Yarım saate ayarlıyorum. Yarım saat sonra kekimi alıyorum. Sürekli yaptığım için artık fırınımın ayarını biliyorum. Sizler de kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Kek harcının bu şekilde ne çok cıvık olması gerekiyor ne de çok koyu olması gerekiyor. Tam orta kararda olması gerekiyor. Hemen hazırlamış olduğum kek harcımı yağlamış olduğum ve unlamış olduğum fırın tepsisine döküyorum. Fırın tepsisine döktükten sonra birkaç kez tepsiyi yere vuruyorum. Bu şekilde içerisinde oluşan kabarcıkların dışarı çıkmasını sağlıyorum.
Bu işlemi yaptığımız zaman kek orantılı bir şekilde kabarıyor. Her yeri eşit bir şekilde kabarıyor. Tabii bazı fırınlarda bu değişkenlik gösterebiliyor. Bazı fırınlar ön tarafını güzel pişirirken arka tarafını çok güzel pişirmiyor. Benim fırınım eşit bir şekilde pişiriyor. Gerçekten çok güzel pişiriyor. Zaten ilerleyen dakikalarda sizler de bunu yakından görebilirsiniz. Hemen tepsimi önceden ısıtılmış olan 180 derecelik fırına koydum ve geri aldım. Hemen kekim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen kekimi dilimliyorum ilk sıcaklığı çıktıktan sonra. Dilimledikten sonra sizlere nasıl güzel kabardığını yakından göstermeye çalışacağım. Asla bir hamurlaşma söz konusu değil. Zaten bıçakla kestiğimde de gördüğünüz gibi bıçağım tertemiz bir şekilde çıkıyor. Tam yarım saatte pişti kekim dediğim gibi. Fırının markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen dikkatli bir şekilde pişirin. İlk 20 dakika dediğim gibi fırını kesinlikle açmamanız gerekiyor. Kekiniz kabarsa bile açtığınız zaman kekiniz sönecektir. Hemen sizlere kekimin gelmiş olduğu kıvamı yakından göstermeye çalışayım. Gerçekten yumuşacık pamuk gibi bir kek oldu. İçerisinde sizler de yakından görebilirsiniz. Asla bir hamurlaşma ve pişmeme söz konusu değil. Çok güzel bir şekilde pişti. İnşallah sizler de tarifi denediğiniz zaman çok daha güzel bir kek elde edersiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.